Emre Bey, siz dün gelemeyince ben toplantılarınızı şu şekilde organize ettim. Bugün bir saat sonra Atilla Bey'le yemek ayarladım. Uygun mudur sizin için?
Uygundur.
Tamam, harika. Burada haftanın diğer günlerinin programları var. Burada ödemelerimiz, burada da alacağımız ödemeler var. Hepsi bu kadar.
Harikasın Leyla. Yani çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ha bu arada siyah sana çok yakışmış. Yani hep renkli giyerdin, ne oldu?
Ne bileyim, bugün içimden böyle geldi Emre Bey. Teşekkür ederim.
Zaten gerginim. Bunu adam gibi düzenleyin. Bu dosyalar olmaz. Bu olmaz. Bunun ne iş var burada ya?
Merhaba Can, nasılsın?
İyi Aylin, sağ ol, sen nasılsın? Hayrola?
Merhaba Emre.
Merhaba.
Can, olanları duydum. Gerçekten çok üzgün olduğumu söylemek için geldim.
Sağ ol, teşekkürler. Zahmet etmeseydin.
Biliyorum, zaman zaman aramızda gerginlikler olabiliyor. Ama bunların hepsi işle ilgili. Burada senin kariyerin söz konusu. Birbirimizi yıllardır tanıyoruz. İster inan, ister inanma ama sana, sanatına saygım sonsuz. Gerçekten çok üzgünüm.
Sağ ol, teşekkürler.
Bir şeye ihtiyacın olursa seve seve yaparım.
Eyvallah, sağ ol geldiğin için. Eyvallah.
Emre, seninle de 5 dakika konuşabilir miyiz? Aylardır görüşmüyoruz. En azından iki medeni insan gibi birbirimizin yüzüne bakabiliriz. Şu hale bak. Fikri Harika'da oturmuş kahvemi içiyorum.
Nasıl geldin buraya?
Nasıl cesaret ettin?
Ben eskiden burada çalışıyordum Emre, hatırlıyorsan. Biz nişanlıydık. Can'la da aramız gayet iyiydi. Ta ki baban bana iftira atana kadar.
Biliyorum Aylin, biliyorum. Ama konumuz bunlar değil.
Emre, gerçekten çok üzgünüm Can için. Yani olaylar nasıl bu hale geldi gerçekten bilmiyorum. Düşünsene, biz şu anda evli olabilirdik. Sevdiğim adamla sokakta el ele yürüyor olabilirdim. Yani çok şey mi istiyorum?
Sana yüzük aldım biliyorsun değil mi?
Evet, biliyordum aslında. Günlerdir evlenme teklifini bekliyorum. Ama içinden gelmiyor herhalde, değil mi?
Yani seninle alakası yok. Sanem nişanı taklidi yapmak zorunda kaldı. Ortalık karıştı biraz. Yüzüğü de o takıyor. Senlik bir durum yok.
Nasıl? Yüzük Sanem'de mi?
Evet. Verecek bana geri. Ben de sana daha güzelini alacağım. Bu yüzüğü takmanı istemiyorum artık.
Emre, seni çok seviyorum.
Ben de seni seviyorum. Yani tuhaf bir evlilik teklifi oldu ama hangi olayımız doğru ki?
Bütün tuhaflığıyla kabul ediyorum. Can'a ne zaman söyleyeceğiz?
Şu belayı bir atlatalım. Abimle komple yapanı bulalım. Öyle.
Doğru tabii, anlıyorum.
Şu ortaklık işini de çözeceğiz en yakın zamanda. Aylin, aileme, abime, şirketime, kendime bile kazık attım. Hırslandım, düşünemedim. En yakın zamanda konuşacağız bunları.
Sen şimdi düşünme bunları. Can'la ilgilen. Seni seviyorum.
Seni seviyorum.